Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise haberleşmesi kopanlar, herhangi bir şekilde iletişimi olmayanlar için bir açılım gerçekleştireceğiz. Şimdi iki farklı deste seç açılımı olacak bu. Şimdi açıkçası şöyle bir şey yapacağım. Ya da eski tarz devam edelim açıkçası. Ya da ay çok kararsız kaldım şu an. Ne yapalım? Ne yapalım? Eski tarz devam edelim şimdi. Bir bakalım. Şimdi birinci deste. Ay ay. Bir bakalım şimdi. Bu da ikinci destemiz. Aman birinci destemiz pardon. Bu ikinci destemiz güzellerim. Şimdi birinci desteye mavi küremi koyacağım. İkinci desteye de mor küremi koyacağım. Şimdi mavi küre, mor küre. Birinci deste, ikinci deste. Canlarım benim, eğer şimdi çekilemiyorsanız, farklı bir deste seçemiyorsanız ikisini de dinleyip kendinize en uygun o olanı seçebilirsiniz. Kabul edebilirsiniz güzellerim. Şimdi bakalım mavi küreyle. Şimdi canlarım benim, benden de özel danışmanlık da isterseniz aşağıda Instagram hesabım mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz ya da e-mail hesabımdan da ulaşabilirsiniz. Kanalın hakkında bölümünde kısmında ekliyor olacağım. Çünkü ben genelde e-maili eklemeyi atlıyorum. Çünkü şimdi şöyle sosyal medya kullananlar daha çok aktif olduğu için açıkçası unutuyorum, atlıyorum. Şimdi bakalım. İletişimi olmayanlar için ne olacak? Bize kartlar neler söyleyecek? Bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Kabul ederim. Her zaman için gelen deste en nokta atışı yapan destedir. Bir bakalım şimdi neler söyleyecek. Şimdi buradan da şöyle bir karıştırayım şunu. Gerçi bunu en son mu seçeriz? En son seçeriz bunu, evet. Şimdi güzellerim benim, bakalım. Ay ne güzel İmparatoriçe. Hii, ay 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 ay. İmparatoriçe. Ay Allah'ım ben bunu yerim ya. Yerim ya. Aa, kupa kraliçesi. Kız bu geliyor ya. <laughs> Eriller. Eriller bu geliyor ya.
Ay geliyor bu. Hem de öyle bir gelmek, öyle bir gelmek yani. Gümbür gümbür aşk, buram buram aşk. Bakın zaten şöyle bir şey var. Bu kişi sizi hiç bırakmamış ki ruhen. Yani hala da sizi merak ettiği, sizi özlediği, sizi çok sevdiğini görüyorum. Ve bilinç altında da sizi hayalliyor. Sizi bakın rüyasında görüyor. Bakın şöyle bir şey var. Ruh eşliliği var zaten. Yani ve bakın bu kişi sizinle evlenmek istiyor. Bakın bu kart bana her zaman için şöyle gelmiştir. Bu kişi size geldiğinde bakın eskisinden çok çok daha iyi bir şekilde gelir. Yani bakın şöyle, bu kişi eğer size karşı önceden bir dengesizliği vardıysa size karşı geldiğinde bakın bu kart der ki çünkü sana karşı geldiğinde hani bu dengesizliklerini artık yapmayı şimdi sonlandırmış bir şekilde gelir. Bakın çünkü kılıç kartları sert ve net bir kartlardır. Hava grubunun kartlarıdır aynı zamanda ve gerdiği yeri de hop <laughs> kesiveren bir karttır. Aynı zamanda kılıç kartları özellikle. Ama ay yani ben ne diyeyim ya? Ay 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 Aslan Burcu kartı, terazi, terazi burcu geldi ve su grup ama yok. Toprak daha aktif. Evet, toprak. Bakın bu kişi şöyle bir şey var size karşı böyle sanki söylediği bir laf var. Böyle hatta bu laftan dolayı siz şu an belki işte şimdi konuşmuyorsunuzdur. Ama öyle bir pişman ki. Bakın şöyle bir şey var. Bu kişiyle böyle bir yolla ilgili, şehirle ilgili, böyle bir suyla ilgili bir farklılık var. Yani bakın belki sizin olduğunuz veya da bu kişinin olduğu şehirde böyle su bağlantısı var sanki. Hani böyle suyla ilgili bir durumlar görüyorum açıkçası. Çünkü kartlar hep bu yönde geliyor. Ama bakın bu kişi size çok fazla hayranlık besliyor ve size karşı inanılmaz bir aşkı var. Yani güç kartı, kupa kraliçesi, imparatoriçe, yani bunlar bomba gibi aşk kartlarıdır, evlilik kartlarıdır. Ve bakın bu güç kartı zaten bakın üstündeki sonsuzluk işareti. Bakın zaten bize çok fazla şekilde sevgi beslediğini fakat bilinç altında tuttuğunu söyleyen bir karttır. Şimdi bu güç kartı. Ama yani bakın bu kişi size karşı söylediği laftan dolayı böyle haksızlık yaptığını farkında ve kendi içinde de böyle gelgitler yaşadığını görüyorum açıkçası.
Yengeç burcunun da kartı geldi. Kupa dokuzlusu. Aa, kupa kralı ve kraliçesi aynı anda geldi. Bakın bu kişiyle resmen sizin ruh eşi bağıntınız var. Bakın çünkü eş kartları. Bakın çünkü kupa kralı ve kupa kraliçesi. Bunlar eştir. Ay devirmeseydim. Bunlar bakın eş kartlarıdır. Bakın evrensel sevgili, evrensel karı koca kartlarıdır bunlar. Yani bakın bilinçaltınızda kendinizi birbirinizi çok iyi tamamladığınızı belirten kartlardır ki bunlar. Ve bakın bu kişi şu an sizi kaybetmekten ölüp ölüp diriliyor. Yani sizi kaybettiğini düşünüyor. Ama bakın bu kişiyle ruh ikizi durumu da var. Bakın hem ruh şeyliği var, eşliliği var, hem de ruh tamamlaması var açıkçası. İkizliği durumu var. Yani birbirinizi bakın çok iyi tamamlayan bir çiftsiniz. Ve bakın şu an bu kişi şöyle bir şey var. Sizi kaybetmekten deli gibi korkuyor. Ve bakın bu kişi şöyle bir şey var. Yani maksimum 9'lu vakitler görüyorum ben burada. Maksimum 9'lu vakitlerde bu kişiden bir hamle almanız söz konusu ki kupa 2 ikilisi kartıyla sonlandırdı. Bakın bu kişi veya siz Aslan Burcu, Terazi, Yengeç veya su grupları. Direktman bakın kolektife böyle burçlar geldi ki olma zorunluluğu da yok. Ama bakın bu kişi şöyle bir şey var. Size karşı sevgisini tam olarak belli yapmamış. Çünkü bakın buzdağının görünen kısmı daha da farklı. Böyle yolla ilgili, şehirle ilgili bir daha söylüyorum. Yani çünkü yoğunlukta bununla ilgili kartlar geldiği için böyle bir farklılık olduğunu söyleyebilirim. Ama bakın bu kişiden size bir haber, böyle bir hamle gelecek. Yani net görüyorum açıkçası güzellerim. Ve ruh eşliliği garanti yani. Çünkü eş kartı geldi ve bu eş kartları da hani her yerde gelmeyen bir şeydir açıkçası. Eş kartları. Yani her yerde gelmez açılımda. Size öyle söyleyeyim. Yani geldiği zaman der yani. <laughs> Evrensel eşlilik, evrensel sevgililik ve uğurlu kartlardır. Bunu da belirteyim. Vallahi bilinçaltınıza o kadar hani yani şöyle şimdi söyleyeyim. Şimdi şöyle, bu kişi sizi bilinçaltına öyle bir işlemiş ki yani siz bu kişiye yani artık büyü mü yaptınız <laughs> diyeceğim o derece. Vallahi bak buna çok değer verdiğini söyleyebilirim. Yani onun için çok farklısınız. Bakın değer dedim de değer kartı geldi. Yani Ama bakın tekrar söylüyorum, buradaki o yaptığından hani böyle söylediği laflardan ötürü bir pişmanlığı var. Çok büyük bir pişmanlık ve barışmak için ve durumların daha iyiye gitmesi için de dua enerjisi çalıştırdığını görüyorum. Ve minnettarlık kartı. Barışma görünüyor güzellerim. Hadi gözünüz aydın. Çünkü bakın şimdi kolektifin çoğunluğunda barışma görüyorum. Yani sevgiler yoğun, sevgiler doruk, değer verme enerjisi çok fazla. Böyle ruh eşliliği geldi, ruh ikizliği geldi. Yani ben daha ne diyeyim? Bilinçaltınıza işlemişsiniz birbirinizi, attı kart. Bilinçaltınıza işlemişsiniz birbirinizi. Ama sevgisini olduğu gibi belli etmiyor bu. Yani buzdağının görünen kısmı size belli ettiği sevgi. Haberiniz olsun. Bakın eylem bu geliyor ya. Yani gözünüz kulağınız böyle hiç şey olmasın yani. Bereket simgesi. Bu kişi geliyor. Hatta bakın şöyle bir ruh halinde siz bu kişinin hayattaki ışığıymışsınız. Yani siz bu kişi için çok farklı bir yerdesiniz. Hayatında ve kalbinde. Şimdi bir de buradan da çekelim. Ay çekemedim. Şöyle bir karıştıralım. Döngüler ve ritim. Bakın diyor ki kart size. Vücudunun ritimlerini arttır diyor. Bakın kendine hani bir şeyler bul diyor. Kafana takma diyor açıkçası. Hani böyle kendini eğlendirecek şeyler bul diyor açıkçası. Ve kendini olabildiğince rahatlat diyor bakın kart size. Evet sevgili mavi küre. Senin için de bu kadardı güzelim. Umarım beğenmişsindir. Şimdi bakalım mor küre bize neler söyleyecek. Şimdi canlarım benim. Benden de özel danışmanlık isterseniz aşağıda Instagram hesabım mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Size gün içerisinde geri dönüş sağlıyorum. Ya da e-posta adresimden de ulaşabilirsiniz. E-posta adresini şimdi hakkında bölümünde bulabilirsiniz kanalın. Çünkü ben çoğunlukla eklemeyi unutuyorum, atlıyorum. O yüzden oradan bakabilirsiniz. Veya bazılarınız hani net bir şekilde istediği zaman da yorumlar kısmında ekliyorum. Bakalım. Sevgili mor küre ne diyecek? İletişimi olmayanlar, kopanlar. Bakın bu ex olur, eski eş olur, eşiniz olur, platonik olduğunuz kişi olur.
Aklınızdaki kişiyi, yani her türlü kişiye uyum sağlar. Şimdiden belirteyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, oh, 7, 8, 9. Bakın nasıl atladı görüyor musunuz? 10. Kolektife söyleyecek şeyler var kartların. Alalım biz de. Kırmayalım seni. Şimdi değnek kraliçesi, joker, para üçlüsü. Bakın sanki burada şu durumu gördüm. Direktman bir kadından dolayı. Belki bu bir anne, belki bu kişinin eşi, belki de farklı bir kadın. Hani belki de bakın bu kişinin arkadaşı. Sizinle ilgili durumunda böyle devreye girmiş görüyorum. Ama şey bir yönde değil, olumlu yönde değil. Ama hiç merak etmeyin, bu kişinin sevgileri sizden yana. Bakın hatta bazılarınızda şu durum var. Siz böyle uzun süreden beri hani böyle birliktelik bir durumu var. Hatta bakın bu sizin durumunuz ciddi şeyle gidiyormuş. Ciddi niyet ilişki boyutundaymış. Çok karakterli bir insan ama. Ama şöyle bir şey var. Kendi gururu için yalana başvuran bir insan açıkçası bu. Sevgili mor küre. Bakın bu kişi şöyle bir şey var. Bu sevdiğiniz bu kişi veya partneriniz de olabilir. Sanki böyle aynı iş yerindeymişsiniz gibi geldi bana açıkçası. Ama birbirinizi çok iyi tamamlıyorsunuz. Bakın siz inat, bu inat. Yani birbirinizi hop <laughs> tamamlıyorsunuz açıkçası. Ama bakın şöyle bir şey var. Bu kişinin bak sanki bu kişi çok fazla böyle sorumluluk altındaymış gibi görüyorum. Böyle evle ilgili, böyle aileyle ilgili, böyle işle ilgili, böyle sorumlulukları olduğunu ve yükü olduğunu ve böyle bir sizinle birlikteyken de bunları belirten ve sınırlar koyan bir insanmış. Yani şöyle bakın, bu kişi sizinle olan bu durumunu doya doya yaşamamış açıkçası. Ama size karşı çok güzel hisleri olmasına rağmen kendi gururundan dolayı, hele ki kendi sinirinden dolayı açıkçası, bir de kendi böyle soğuk duruşundan dolayı size bunları olduğu gibi ifade edememiş. Ama bak şu anki durumunda sizi kaybettiğini düşünüyor ve bakın şöyle bir şey var, sizi geri istiyor, pişmanlık enerjisi, ama herhangi bir şekilde bakın icraat göremiyorum. Aksine sizden bir adım bekliyor bu kişi. Yani diyor ki ben diyor kapana sıkıştım.
Ben kapana sıkıştım, çıkmazdayım, korkularım var. Sen beni ya terk edersen ben sana geldiğimde veya bakın şu da var, kendini çıkmazı hissediyor. Kendi gururundan dolayı kendini çıkmazı hissettiği için böyle bir durum var. Bakın bazılarınızda sanki şu durum var gibi görüyorum. Sanki bu kişi sizin işvereniniz veya böyle sizin üst şeyiniz gibi, hani böyle iş yerinde üst amir mi diyeyim, şef mi diyeyim, hani bu tarz kartlar geliyor çünkü açıkçası. Size öyle söyleyeyim. Ama bu kişi son derece istikrarlı bir karakterli. Yani hele ki iş konusu, şartlar, koşullar, hani böyle sorumluluklarla ilgili son derece istikrarlı bir insanmış. Hani böyle bağımlı bağlı olduğu şeylere son derece sadık olan bir insan. Hatta bu sorumluluklarından dolayı da belki bazılarınız da bu durumu sonlandırmış gibi görüyorum. Çünkü bakın bu kişi hani böyle aşk, hani böyle hisler yerine hep böyle bir sorumluluklarına aşık bir insan görüyorum ben bu açıkçası. Yani bu kişiyi. Ama bakın bir yandan da bu kişi şöyle bir şey var. Özgür olma niyetinde. Yani bakın bu kişi her türlü her şeyi söylesin yapsın. Siz bu kişiye karışmayın. Yani bakın bu kişi öyle söylüyor. Ben öyle söylemiyorum. Şimdi bana linç atmayın yorumlarda. <laughs> O öyle söylüyor. Bakın çünkü Joker kartını görüyorum burada. İmparatorun üstüne gelmiş. Biraz bu kişi böyle özgür. Hani bir iş yaptığı zaman bana karışma diyen bir enerji. Hani her şeyin en doğrusunu kendi biliyor ya. O yüzden. Nihai kaza. Meditasyon. Bakın sizden bir şeyler bekliyor bu. Bu ne kadar hayalci ya. Bakın bu kişide icraat yok. İcraat yok. Ama sizden bir adım bekliyor. Peki soracağım. Dur bir gel bakalım. Yani hiç mi adım atmayacaksın? Sevgili mor küre arkadaşım adım atmazsa sen hiç mi gelmeyeceksin? Yani hiç mi? Bana bir söyler misin? Sen bu kadar Allah attı. Oo. Şimdi bakın diyor ki bu sizin tepkinizden de korkuyor. Oo. Peki bu işin sonu ne olur? Bakın burası çok tehlikeli geldi. Şu an kart çekmeye korkuyorum. Para ikilisi, şeytan. Vallahi çekmeye korkuyorum. Korktuğum gibi de geldi.
Hiç güzel görmedim burayı. Bakın bu kişi şöyle bir şey var. Dedim ya sizden bir adım bekliyor, bir şeyler bekliyor diye. Bakın zaten siz bu kişiye bir hamle atsanız birbirinizi yersiniz. Böyle hem de nasıl yemek biliyor musunuz? Yani siz o tabiri anladınız. Ben buradan söylemeyeyim. Tamam mı? Birbirinizi yersiniz ve mesela bak sen buna bir adım attığın zaman sen bak sevgili sen. Sana söylüyorum izleyicim. Sen bunu adım attığın zaman seni var ya adım attığına bin pişman edecek bir tip. Çünkü çok fazla mantık bir insan. Çok fazla böyle hani böyle nasıl diyeyim hani sorumluluk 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 diye ölecek bir insan. Ama sana karşı bak duygularının yoğun olduğunu görüyorum. Ama bak kart her yönden bak değnek dokuzlusunu verdi. Kılıç üçlüsünü verdi. Ölüm kartını başta verdi. Ve kılıç onlusu bak. Yani sen bilirsin. Yani bak şöyle sen bununla konuşursan bu seni sıkacak bir enerjide. Hele ki laflarıyla böyle hani bak bana bu kişi şöyle geldi açıkçası. Konuştuğu zaman büyük lokma konuşuyor gibi geliyor bana. Çünkü çok böyle hani bu yönde kartlar geldi ki şeytan kartı da geldi. Bakın bazılarınız sanki şöyle bir durum var. Çünkü şu an böyle bir hissiyat geldi bana. Çünkü bakın bazılarınızın partneri evliydi, tamam mı? Siz de tercih yapmasını istediniz. Tercih yapmayınca hadi bay bay dediniz. Veya bu dedi. Ama sanki siz yaptınız gibi görüyorum ben burada. Hani öyle hissediyorum açıkçası. Çünkü tablo genel itibariyle bakın. Çünkü burada bağlılık kartı gene görüyorum. Ki kılıç kraliçesinin hemen altına geldi. Bakın bu kişinin bağlı, bağımlı olduğu böyle bir şartlar var. Bakın bazılarınızda şu durum var. Bakın çünkü bu şeytan kartı çok manipüle bir karttır. Yani birden fazla çok böyle şeyi vardır. Manası vardır. Bakın bu kişi aynı zamanda kendi gururuna, inadına, yani kibirine de bağımlı bir insan açıkçası. Hani kendi gururuna böyle zarar verecek bir davranış yapmaktan çok çekinen ve aklı gidecek bir tip açıkçası. Yani siz bununla tekrar bir şeye başlasanız, yani konuşmadır, ilişkidir, flört, hani aklınıza ne geliyorsa sizi yer bitirir bu. Ve siz de hani haliyle haklı itibariyle olarak altta kalmazsınız. Bakın bazılarınız, yine söylüyorum çünkü yine onunla ilgili kart geldi. Bazılarınızın partneri aynı iş yerinden olabilir.
Bakın güç meleği bu ne kadar kibirli ya. Duygularını ki denge meleğiyle ay tanrıçası aynı anda geldiği zaman ben hani şimdi korkmuşumdur açıkçası. Çünkü bu kişi kendi davranışlarını, kendi hislerini, kendi düşüncelerini kontrollü bir şekilde idare eden bir insandır. Yani her zaman için benim karşıma böyle gelmiştir bu iki kart. Ve bu iki kart aynı anda geldiği zaman ben açıkçası tırsarım. <laughs> Tırsarım ben yani. Çünkü çok fazla kontrol enerjisi ve şöyle bir şey var bu kişi için. Şimdi şöyle, bu kişinin kendi gururu, kendi inadı, böyle kendi gücü, yani bu kişinin yaşama sebebi. Size öyle söyleyeyim. Yani kendi gururuna laf geldiği zaman var ya, abo böyle ortalığı yıkıp kavuracak bir insan. Of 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 of. Şimdi bakalım neyi bilmeniz gerekiyor? Sınırlar. Bakın ben daha ne diyeyim? Kartlar da geliyor. Sınırlar, bakın işler kartı geldi. Bakın diyor ki kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev diyor. Bakın. Mesajı odaklıyor inşallah. Evet. Yani siz bilirsiniz. Bakın ben çünkü gördüğümü yorumlamak zorundayım. Burada hiç kimseye de pembe tabloda çizemem. Yani çünkü kimsenin günahını alamam ben burada. Çünkü siz burada bir şeyle dinliyorsunuz bunları. Açıkçası kimseyi kandıramam. Yani olduğu gibi her şeyi söylemek ve aktarmak zorundayım. Ha, şunu soralım peki. Siz ne yapmalısınız? Hani kendi iyiliğiniz için açısından. 3 tane çekeceğim. Ay yine aynı geldi. Diyor ki sen bundan vazgeç diyor. Hani kendini vazgeçmeye çalış diyor. Bak bu diyor seni sıkar diyor. Bak yine kılıç sekizlisi geldi. Bak şurada gelmişti zaten. Nerede o? Bak görüyor musun? Güzelim. Bak sevgili eriller de beni izliyor biliyorum. Bakın yani kendinizi bile bile ladese atmaya gerek var mı sizce? Bakın. Yani ben daha ne diyeyim? Yani direktman kart size uyarıyor. Canın yanar, vazgeç diyor. Of. Şimdi canlarım benim. Benden de özel danışmanlık da isterseniz aşağıda Instagram hesabım mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Size gün içerisinde geri dönüş sağlıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.